OSTİM eskiden böyle değil. Paslı çivilerini topladım. Yoruldu bir gün Cevat Bey derlerdi. Dağ başında olmaz bu iş. Geleceğini biliyorum.
Ama OSTİM de onun hayaliydi. Ne cumartesi vardı ne pazar. Bütün hayatı OSTİM'di. Burası ülkenin bir sanayi devi olmalı.
Dünyanın en iyi insanıydı. Evine bağlı, karısına bağlı, yuvasına bağlı. Ona haram yemez. Ondan sonra yani konuşmasını bilir. Öyle bir adamdı. Daha onun gibi dünyaya gelmemiş diyebilirim. Çok erken gitti. Şimdi 42 sene oldu. Baba olarak da iyi bir babaydı. Fatma'nın daha iki dediği bir olmamıştı. Hepsi yerli yerince gelmiştir.
Evlendiğimizde atölyemiz vardı, demir atölyemiz vardı. Ulus'ta sobacılar içinde orada atölyemiz vardı, orada çalışıyordu. Ondan sonra Hicaz'a gitmeye karar verdi. Hicaz'a gidince, gelince dedi, ben bu işi bırakacağım, ben Allah'ın yoluna gittim. Ben dedi evde oturamam. Ondan sonra atölyeyi de kapattım. Ben bu işle uğraşayım, millete bir yardımım dokunsun dedi. Önce Ata Sanayi'yle uğraştı. Ata Sanayi de bizimki yaptı. Ondan sonra Ostim'le uğraştı. Ostim'e yaptı ama o Ostim'de çalıştı, gelirdi çamurun içinde. Ostim eskiden böyle değil, kuruluşunu düşünün. Paslı çivilerini topladı, paslı çivilerini topladı. Oraya aman meydana geçsin diye. Arsaları alırken çuvallarla para geliyordu, o para bize girmiyordu evimize. Bir arkadaşın evinde duruyordu, ondan sonra tapuyu dağıttıkça o paraları dağıtıyordu. Yazında şöyle bir şey var. Ben bu millete ömrümü verdim, şeker hastalığına tutuldum diyor. Tabii yorgun geliyordu. Ahaliye anlatmak, konuşmak bilmem ne. Yorgun geliyordu, anlatıyordu. Sonra ben sağımdan solumdan da duyuyordum. Yoruldu bugün Cevat Bey derlerdi. Çok emek çektik. Yani bizim Ostim'de çok emeğimiz var. Beni de götürüyordu oraya. Fatma'yı da götürüyordu. Gidiyorduk, geliyorduk. Bayram Bey diye, Bayram Özcan diye bir arkadaşı vardı. O yardımcı oldu. Ondan sonra Tevfik Gönen diye biri vardı. O yardımcı oldu. O zaman Demirel Başbakanıydı galiba. Ostim Kurulu. Çok kapısını bekledi. Gel götüreyim bir gör. Hayır efendim gitmem. Ondan sonra dağ başında olmaz bu iş diye. İnanmamıştı. Dönemin başbakanı Demirel'in razı olmadığında yaptı orayı. Gittiği zaman Demirel şaşırmış. Burayı nasıl yaptı bu diye. Bir toplantıya gidiyormuş yanında arkadaşlar. Akşamüstü bize bir telgraf geldi, bana gelmedi. Komşulara geldi. Komşular bir panik oldu. Ben üstüne kondum, bekliyorum, geleceğini biliyorum. Bir de baktım kardeşlerim geldi. Kardeşlerime İstanbul'a haber vermişler. Abla kaza geçirmişti. De yemin ediyorlar, düşün. Ben ne kadar başlarımı duvarlara vurdum. Haberi geldi. Kaza yapmış, ölmüş diye. Ki o günü Allah bir daha konuşturmasın.
Çok iyi bir babaydı tabii. Saçımın teline kıyamazdı, öyle diyebilirim. Ama OSTİM de onun hayaliydi. OSTİM de diğer bir çocuğuydu. Orası benim hayalim, en büyük hayalim. Orası kurulacak. İnsanlar ekmek aş sahibi olacak. Çıraklar orada yetişecekler, büyüyecekler. Orası yepyeni bir sanayi olacak. Bütün hayali buydu. Ne cumartesi vardı ne pazar. Bütün hayat OSTİM'di. Yani işte yazın bile bizi bırakır, siz orada tatil yapın. İşte ben cuma günü geleceğim akşamüstü, pazarda döneceğim. Yani o 1,5 gün bir işte dinlenmesi olurdu. O kadar. Onun dışında hiç tatil yapmadı. Hiç. Hep işinin başındaydı. Götürüyordu beni, anlatıyordu. Şöyle olacak, böyle olacak, böyle işler yapacağız diye. O yaşta bana onları kız çocuğu olmama rağmen anlatır. Babam tuttuğunu koparan bir insan. O yapar, halleder. Şimdiki Macunköy, oraya giderken o Macunköy böyle <clears throat> köy yolu gibi bir toprak yoldu OSTİM'e çıkan. Arsa alırken köylülerle çok içli dışlı olmuştu. Misafir ederler, ağırlarlardı. Beni de götürürdü oraya, giderdik. Hiç gitmem demezdi. Karşı çıkan yoktu çünkü hayallerini anlatıyordu babam. Yani burada bu arsalar ne olacak? Nasıl bir yer olacak? Onları anlatıyordu. Çok halk dilinde bir adam. Yani bir kısmı köylülerinde, belediyeyle de çok mesaisi oldu. Bir takım arsalar belediyeye aitti, onlar alındı. O sıra belediye başkanının çok kapısını çaldı, çok gitti geldi, çok mesai harcadı. İleriyi gören bir insandı. Burası Ankara'ya yetmeyecek. Yani buranın büyümesi lazım. Onu gören bir insandı çok. Hem inandı hem yaşadı. Evet, buna çok inandı. Buna ve bütün hayali işte oydu. Burası ülkenin bir sanayi devi olmalı. Bütün inancı oydu, çabası oydu. Ben oğluma hep dedeyi örnek gösteririm. Can derim, bak dede ne kadar ileri görüşlü bir insanmış. 70'li 60'ların sonu 70'lerde böyle bir işe kalkışmış. O devirde bu kadar ileri ve bu kadar büyük düşünmek yani herkese nasip olmaz. Katiyen bırakmaz. Kafasına koyduğu bir şey yapacak mutlaka. Bütün evin idaresini anneme bırakmıştır. Çünkü annem de çok sağlam ve o da öyle. Yani onun şansı o da. Çünkü evle ilgili hiçbir düşüncesi, mesuliyeti yok babamın. Bütün iş anneme devredilmiş, o bütün mesuliyeti almış. Babamın bütün şeyi işi. Tabii o dönem arkadaşları da çok destek verdiler ona. Onlar da çok arkasındaydı. Babamı çok lider gördüler. Evet, onun özelliklerini de gördüler. Sen yaparsın deyip onun arkasına çok destekçilerdi onlar da. İnanır mısınız, beni orada her gören, bizim orada dükkanımız olduğunu her bilen insan uğrayıp Cevat Bey o kadar senedir hala bizim dilimizde, yüreğimizde. Her gün Allah razı olsun diyoruz, ekmeğimiz ondan geldi deyip beni inanılmaz gururlandırdılar. Orada iş sahipleri gelip diyorlar ki biz paramız azdı, buradan iş yeri sahibi olamayacaktık. Ama Cevat Bey'in bize gösterdiği şartlarda, olumlu şartlarla biz buradan yer sahibi olduk. Babamı çok yakın tanıyanlar, hani biz Cevat Bey buranın karşılayamayacağız dükkan aidatlarını, işte masraflarını, biz çekileceğiz deyip de babamın çok ikna ettiği, siz durun hallederiz, paranız olduğunda ödersiniz ama yeter ki bir iş yeri sahibi olun, çok yararı olacak deyip dediği insanlar çok. O kadar çok insan geldi. O kadar hayırla yad ediliyor ve bu beni tabii çok gururlandırdı.
Evet.
Orhan Bey'in ve diğer başkanların da çok büyük emekleri mutlaka var, katkıları mutlaka var. Tıkanıp bir yerde kalmamış OSTİM. Her sene, her gelenle, her kişiyle daha da büyümüş, gelişmiş, yani çağa uymuş.